Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra madeni paralar basılmıştır arkadaşlar. İşte bu madeni paralarından bir tanesi budur. Elimde görmüş olduğunuz para. 5 kuruş arkadaşlar. Arapça yazıyla 5 yazmaktadır. Şurada. Şurası 5, Arapça ile 5 yazmaktadır. 1939 yılına kadar tedavülde kullanıldı arkadaşlar bu paralar. Şu altta da 5 kuruş yazmaktadır Arapça ile. Daha sonraki yıllarda yeni harflerimizle paralar basılmaya başlanmıştır. İlk madeni paralar Arapça basılmıştır. Şurada ay yıldızımız görülmektedir arkadaşlar. Bu paranın çapı 22.50 milimetre. 4 gramdır arkadaşlar. Gramı 4 gram. Bronzdur. 1.46 milimetre. Kalınlığı ise 1.46 milimetredir arkadaşlar. Kenarları tırtıklıdır şuralar. Arka yüzde ise burada Arapça olarak Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Şurada. Burada Türkiye Cumhuriyeti yazıyor Arapça. Alt tarafta ise 1926 yazmaktadır. 1926 yılında tedavüle girmiş arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk madeni paraları bunlardır. Kenarında buğday başağı bulunmaktadır arkadaşlar. Kenarlarında buğday başağı var. Koleksiyonumuzda yasaklı olmayan paralardandır arkadaşlar. Biliyorsunuz son 6 padişahtan sonra serbest ve şu anki Türkiye Cumhuriyeti paralarını biriktirmek serbest arkadaşlar. Şuradaki buğday başağını görüyorsunuz. Bunlar serbesttir arkadaşlar. Yani Osmanlıca yazıyor, Arapça yazıyor diye bunları yasaklı zannetmeyin. Bunlar serbest. Kullanılması serbesttir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere 5 kuruş. Altta Arapça 5 kuruş yazıyor. Burada bir yaprak var. Üst tarafta da ay yıldızımız bulunmakta arkadaşlar.